Özel Taşımacılık İşletme Sistemi ÖTİS kapsamında İETT bünyesine bağlanan üç bin kırk bir adet özel halk otobüsünde araç sayısı ve dönüştürülen sistem bakımından dünyanın en büyük mobilite projesini hayata geçiriyoruz. Güvenli ve konforlu olarak ikiye ayırıyoruz. Güvenli kısmında kamera güvenlik sistemlerimiz, şoför duygu durum analizi yapıp istenmeyen durumları otomatik tespit eden e, duygu durum analiz kamerası dediğimiz altyapımız, emniyet kemeri takmama, telefonla konuşma, dikkati yola vermeme, yorgun ve uykulu olma gibi halleri otomatik olarak tespit edip kurmuş olduğumuz e-denetim ekibimizin önünde otomatik olarak düşmekte ve cezai müeyyideleri otomatik olarak uygulanmaktadır. Bu sistem kapsamında bugüne kadar yaklaşık beş bin beş yüz adet usulsüzlük tespit edilmiş ve cezaya dönüştürülmüştür. Kapıların üzerindeki yolcu sayma kameralarımız konforlu bir e, ulaşım sağlamak için bir çalışma yaptık. Aracımızın üç kapısından da inen ve binen yolcuları anlık olarak takip edip filo yönetim dairemizde ve ulaşım planlama dairemizde durak ve hat bazlı yoğunlukları anlık takip ettirerek planlamayı ve gerekirse ek sefer koymayı hedefliyoruz ve şu anda yüzde doksan beş oranında da bunda başarılıyız. Araçlarımızın uzunluğuna göre sekiz ila on iki adet arasında iç ve dış I P kamera sistemimiz, U S B şarj ünitelerimiz, yolcu bilgilendirme ekranlarımız, özellikle dezavantajlı gruplarımızın, görme engelli vatandaşlarımızın hizmetine sunduğumuz aracın dışında gelen otobüsün hangi kod numaralı otobüs olduğunu, içinde ise otobüsün o anda hangi durakta olduğunu anons eden anons sistemimizi hayata geçirdik.
Yorgunsunuz. Lütfen ilk fırsatta dinlenin. Lütfen telefonda konuşmayınız.